Merhaba arkadaşlar, ben Duduşun Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle bu güzel yeleğin modelini hep beraber yapacağız inşallah. Ee, ben bu yeleği tek parça olarak ördüm. Sizler isterseniz ayrı ayrı da örebilirsiniz. Ee, eğer hazırsak, ipliklerimiz, şişlerimiz hazırsa hemen modelimizi yapmaya geçelim arkadaşlar. Ben şöyle e, ufak bir ilmek şeyi başladım. Burada sizlere modeli göstereceğim. Ee, ilk önce arkadaşlar dört sıra düz örelim. Şöyle bir sıra gidelim. Bir sıra gelelim. Bir sıra gidelim. Bir sıra gelelim. dört sıra oluşmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi hazırsak modelimize başlayalım. Baştan yedi tane ilmeğimizi örelim. üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi bir ilmekten üç ilmek çıkaracağız arkadaşlar. Şöyle bir tane ilmeğimi çıkardım. İpimi öne getiriyorum. Aynı ilmeğin içine tekrar batırıyorum. Evet, üç tane ilmeğim oluşmuş oldu. Yandaki ilmeğin içine de aynı şekil bir, iki ve tekrar aynı ilmeğin içine batırarak üç tane ilmek elde ediyorum. Arada altı tane ilmeğimiz var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar aynı şekilde bir ilmeğin içinden üç tane ilmeğimizi çıkarıyoruz. Tekrar şişimi ilmeğin içine batırıyorum. İpimi öne alıyorum. Tekrar şişimi ilmeğin içinden geçirip üç ilmek elde ediyorum. Geriye kalan ilmeklerimizi düz örelim. Evet, örgümün örneğimin ilk sırası böylece bitmiş oldu. Örgümün arka yüzündeyim. İlmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, ilmeklerimi ters olarak ördüm. Şimdi bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmekleri tekrar örmeden şişime alıyorum. Tekrar bunları da öbür şişime alıyorum arkadaşlar. Ve aradaki altı tane ters ilmeğimi örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Tekrar bir ilmekten üç ilmek çıkardığım ilmekleri bu şişime alıyorum örmeden. Evet. Geriye kalan ilmeklerimi ters örüyorum.
Evet, modelimizin ikinci sırası da böyle. Şimdi modelimizin üçüncü sırasına geçiyoruz arkadaşlar. Tekrar ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, altı tane ilmeğimi ördüm. İpimi öne alıyorum. Buradaki bir tane ilmeğimi örmüyorum. Tekrar ipimi arkaya çevirerek üç tane ilmeğimi beraber alıyorum. Evet, ar- arkadaki ilmeğin öndeki ilmeğin yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Bu arkada örmediğim ilmeği örüyorum. Evet, burada da üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Arkadaki ilmeği örüyorum. Ve üç tane ilmeği tekrar şişime alarak ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. Ve üç tane ilmeğimi tekrar beraber alıyorum. Aradaki dört tane ilmeğimi örüyorum. iki, üç, dört. Tekrar ipimi öne alıyorum. İlmeğimi örmeden alıyorum şişime. İpimi tekrar atıyorum ve buradaki üç tane ilmeği beraber alıyorum. Arkadaki ilmeğimle öndeki ilmeğin yerini değiştiriyorum. O ilmeği örmemiştik. Şimdi burada örüyoruz. üç tane ilmeğimi örmeden şişime alıyorum. Arkadaki ilmeği örüyorum. Tekrar öndeki örmediğim ilmekleri alıyorum. Yerlerini değiştiriyorum. Bunları da üçünü de beraber alıyorum. Evet, örneğimiz şöyle arkadaşlar. Geriye kalan ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, örgümüzün arka yüzünü bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Evet, bütün ilmeklerimizi ters olarak örelim. Birinci modelimiz böylece bitmiş oldu arkadaşlar. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Evet, şöyle bir bakalım modelimize. Evet arkadaşlar. Şimdi modelimiz iki tanenin ortasında olacak arkadaşlar. dört, dört sıra e, düz örmemiz lazım. Ben onları hemen acele öreyim.
Çünkü buralarda bir işlem yok. dört sıra düz öreceğiz arkadaşlar. Bu birinci sıramız. Önden düz gidiyoruz. Evet, arkadan bir sıra ters. Evet, arkadan bir sıra tersimizi de örelim. Tekrar ön yüzden bir sıra düz öreceğiz. Evet, tekrar ön yüzden bir sıra düz örüyoruz. Ben buraları hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar, bir işlem olmadığı için. Çünkü örgümüz hepsi düz. Evet, düz örgümüz de bitti. Ve arkadan son sırayı ters örelim. Tekrar ön yüzde modelimizi kuracağız. Evet, arka yüzden de ters örgülerimizi ördük. Evet, dört sıra düzümüz oldu arkadaşlar. dört sıra düz ördük. Şimdi tekrar örneğimizi kuralım. Şimdi örneğimiz iki örneğin arasında olacak. İlmeklerimi düz olarak örüyorum.
Evet, iki ilmeğimizin arasında altı tane ilmeğimiz olması gerekiyor arkadaşlar. Ben şuradan bakıyorum. iki, dört, altı tane olması lazım. Evet. iki tane ilmeğimi ördüm. Şimdi tekrar modeli kuruyoruz. Bir ilmekten üç ilmek çıkaracağız. İpimi öne alıyorum. Tekrar ilmeğimin içinden bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar şişimi ilmeğin içinden geçiriyorum. İpimi öne alıyorum. Tekrar şişimin içinden geçirerek bir ilmekten üç ilmek çıkarıyorum. Şimdi bütün ilmeklerimizi düz örelim. Evet, örgümün arka yüzünden ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Evet, ilmeklerimi ters olarak ördüm. Arkadaşlar tekrar ilmeklerimi örmeden şişime geçiriyorum. Bir ilmekten üç ilmek çıkardım, ilmekleri tekrar şişime geçirdim ve öbür ilmeklerimi de ters örüyorum. Evet, örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimi düz olarak örüyorum. Evet, son bir ilmeğim gelinceye kadar düz ilmeklerimi düz ördüm. Evet, tekrar ipimi öne alıyorum. Bir tane ilmeğimi örmeden alıyorum. İpimi arkaya atıyorum arkadaşlar. üç tane ilmeğimi beraber alıyorum. Evet, şimdi ilmeklerimin yerini değiştiriyorum arkadaşlar. Arkada örmediğim ilmeği öne alıyorum. Öndeki ilmeğimi de arkaya geçirerek ilmeğimi örüyorum. üç tane ilmeğimi örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği örüyorum. üç tane ilmeğimi bu şişime geçiriyorum ve ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum. üç tane ilmeğimi beraber alıyorum. Çok basit bir model arkadaşlar. Hepinizin yapacağına eminim.
Evet, arka yüzden bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimiz bundan ibaret. Evet, arkadaki ilmeklerimizi ters örelim. Bakalım modelimize bir bakalım. Evet, bütün ilmeklerimi ters olarak ördüm. Evet, dönüp bir modelimize bakalım arkadaşlar. Evet, modelimiz böyle. Öbür sırada tekrar dört sıra düz ördükten sonra tekrar aynı şekilde iki taneyi tekrarlayacağız arkadaşlar. Model bundan ibaret. Modelimi beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok memnun olurum. Sizlerin e, aboneliği, yorumları, beğenileri bizler için çok önemli. E, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Yorum ve beğeni, beğenilerinizi esirgemeyin. Çok mutlu olurum. Hoşça kalın arkadaşlar. Tekrar görüşmek dileğiyle.